Şiran ilçesine bağlı Seydibaba köyü sınırları içinde bulunan ve Türkiye'de dağdan çıkan kırk ayrı kaynağın dökülmesi sonucu oluşan ender şelalelerden biri olan efsaneleriyle ünlü Tomara Şelalesi Tabiat Parkı'nda bahar mevsimiyle güzel bir görüntü oluştu. Son beş yılın en yüksek su debisiyle büyüleyen görüntüler oluşturan, yer aldığı vadide yeşillikler içinde süt beyazı renginde köpük köpük akan suyun oluşturduğu sesin kuş seslerine karıştığı Tomara Şelalesi ziyaretçilerini bekliyor. Gümüşhane'nin önemli turizm destinasyonlarından biri olan ve geçtiğimiz yıllarda yolu sıcak asfaltla kaplanan, kamu ve özel sektör yatırımlarıyla beş yıldızlı tesislere kavuşan Tomara Şelalesi Tabiat Parkı'nda ayrıca tam şelalenin karşısında bulunan cam seyir terasıyla ayrı bir güzellik.